Değerli psikoloji severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ergenlik dönemindeki çocuklarımıza nasıl davranmamız gerektiği konusunu konuşacağız. Bundan yaklaşık bir ay kadar öncesinde ergenlik dönemindeki çocukların nasıl davrandığını konuşmuştuk. Yani onların davranış özelliklerini incelemiştik. Bugün ise ebeveynler olarak bizler neler yapmalıyız? Bu konu üzerinde duracağız. Evet, ergenlik dönemi ebeveynlerin çocuklarına karşı göstermiş oldukları davranışlara göre derinleşebiliyor veya sığlaşabiliyor. Yani sıkıntılı veya sıkıntısız hale gelebiliyor. Bu husus tamamen anne babanın şuuruyla alakalı, bilgisiyle alakalı bir sonuç veriyor. Bu hususta şunu net olarak söyleyebiliriz ki mutlaka şuurlu, bilinçli, bilgili ebeveynler olmak zorundayız. Çocukların bu zor döneminde onların yanında göstereceğimiz bu davranışlar bizi onlarla hem çok daha iyi iletişim kuran insanlar haline getirecek hem de onların ergenlik döneminde yaşamış oldukları problemlerin çözümünde onlara büyük bir destek sağlayacak. Evet, bir ebeveyn olarak ergenlik döneminde çocuğum varsa en başta ilk olarak yapmam gereken şey şu olacak: empati kuracağım kendileriyle. Yani çocuklara karşı benim o esnada gösterebileceğim en büyük sorumluluk onlarla empati kurabilmem olacak. Empati kuramazsanız, yani onun ne hissettiğini anlayamazsanız ona yardımcı olamazsınız. Ergenlik dönemindeki çocuklarla görüştüğümüzde onların sık sık annem babam beni anlamıyor dediğine şahit olmaktayız. Anlaşılmadığını düşünen bu çocuklar anlaşılmaz bir hayatın içerisinde yaşamış oldukları ergenlik problemlerini kendi başlarına çözemiyorlar. Empati kuracağız. Neyin empatisini kuracağız? Çocuklar zor bir dönemden geçiyor. Vücutları değişiyor, duyguları değişiyor, zihinleri değişiyor, sosyal becerileri değişiyor ve bununla beraber pek çok korkuyla baş başa kalıyorlar. Geleceklerinin nasıl olacağını, hangi kişiliğe sahip olacaklarını, hayatın içerisinde nasıl bir çizgileri olacaklarını kendi kendilerine sürekli sorup bu sorulara cevap arıyorlar. Bu kadar büyük stresin içerisinde olan çocuklar aslında bu problemlerin çözümünde mutlaka hemen yanı başında bulunan anne ve babasından destek almayı da çok istiyorlar. Fakat destek olmayan, hatta sürekli kendisini eleştiren, eleştirip onu yetersiz bulan, başkalarıyla kıyaslayan anne babaları olduğunda çocuklar bu konuda tamamen ergenlik problemlerini tek başına göğüslemek durumunda kalabiliyorlar.
Evet, empati kuracağız. Yani çocuğunuz zor bir dönemden geçiyor. Onun o zor dönem içerisinde göstermiş olduğu bazı davranışlar her ne kadar sizin kafanıza yatmıyor olsa bile o çocukların bu davranışları göstermesinin arkasındaki sebep onların gösterdikleri sıkıntılı tavırlar değil, dönemin sıkıntılı olmasından kaynaklanıyor. Bunu unutmayacağız. Empati kuran bir anne babanın hemen arkasından yapması gereken şey çocuğuna karşı hoşgörülü olması. Neyin hoşgörüsünü yapacak? Çünkü çok hata yapacak çocuklar bu dönemde. Kafaları karışık, vücutları karışık, duyguları karışık olan çocukların hata yapmaması mümkün değil. Büyük hatalar yapan çocuklar büyük hoşgörüyle karşılanması gerekiyor. Kızan, bağıran, öfkelenen, alay eden, hakaret eden, hatta çocuğunu döven anne babalar bu dönemde aslında çocukların kafasındaki o karışıklığı çok daha ileri seviyelere taşıyacak. İçinde bulunmuş oldukları duygusal karmaşayı çok daha ötelere götürecek. Ama her şeyden önemlisi kendi aralarında olması gereken iletişimi baltaladığından dolayı yetişkinlik döneminde çocuklarıyla iletişim noktasında sıkıntı çeken ebeveynlerin oluşmasını sağlayacak. Evet, hoşgörülü olmak zorundayız. Ciddi hatalar yapabilirler ama her hatayı onların yüzüne vuran, sürekli peşinde bir polis gibi gezip yakaladığı herhangi bir eksikliği çocuğun yüzüne çarpan anne babalar aslında çocuklarıyla o dönemde yapılmaması gereken bir davranışı yerine getirmiş olurlar. Anlayışlı olmak, hoşgörülü olmak bu dönemin iki belirgin özelliği. Peki üçüncüsü ne? Üçüncüsü tutarlı olmak. Kiminle tutarlı olacak anne babalar? Önce kendisiyle. Yani bugün söylediğimiz şeyle dün söylediğimiz şeyin arasında bir birlikteliğin olması lazım. Birbirinden farklı şeyler söylüyorsak bu bir tutarsızlıktır. Aynı zamanda eşiniz ve siz birbirinden farklı şeyler söylüyorsanız bu da tutarsızlıktır. Tutarsızlık kadar çocukların sıkıntı çekeceği ebeveyn davranışı belki de yoktur. Yani anne baba net bir çizgi çizemezse, neyin doğru, neyin yanlış, neyin güzel, neyin çirkin olduğunu evin içerisinde ifade edemezse, bu çocukların da aslında hayat felsefesinin oluşmasında büyük sıkıntılar yaşamasına sebep olur. Yani çocuklar doğru nedir, yanlış nedir bilemez, güzel nedir, çirkin nedir bilemez. Bunların değişken olduğunu anne babanın tavrına göre veya ne bileyim yani o günün durumuna göre değiştiğinin düşüncesi içerisine girebilirler. Dün kızdıkları şeye bugün kızmıyorlarsa veya tam tersini yapıyorlarsa anne babalar, çocuklar zaten sahip oldukları zihinsel karmaşanın üzerine tutarsız anne baba tutumlarını gördüklerinde tamamen hayatın içerisinde o hayatın kendilerine tamamen bir çıkmaz sokak şeklinde göründüğü kanaatine sahip olacaklar.
Anne babaların bu dönemde ortaya koyması gereken davranışlardan bir tanesi de şu: çocuklarına sürekli yaşamış olduğun bu sıkıntılı dönemde ben senin yanındayım ve seni çok seviyorum ve aynı zamanda sana çok güveniyorum mesajını vermeleridir. Çocuklarına ben seni seviyorum ve sana güveniyorum mesajını veren bir anne baba bu konuda o dönemde çocuğun yanında olmayla alakalı sorumluluğun önemli bir kısmını yerine getirmiş olur. Çok önemli. Yani sevilen ve güvenilen bir çocuk kendi problemlerini kendisi de belli ölçülerde çözebilir. Çözemediği noktalarda ise kendisinden yardım isteyecektir. Harçlığına dikkat etmek lazım. Akran grubunun çok ön plana çıktığı ve akran grubunda çocukların sahip oldukları pek çok özellikle beraber harçlığıyla da kabul gördüklerini unutmamak gerekiyor. Cebinde parası olmayan, arkadaşlarıyla beraberken basit ihtiyaçlarını bile karşılayamayan çocuklar diğerleri tarafından cidden baskı altında tutulabiliyor. Yani onu diğer çocuklar ezik çocuklar gibi görebiliyor. Bu eziklik de çocuğun psikolojisine yansıyor. Bu dönemde anne babaların yerine getirmemesi gereken bir davranışta söyleyerek programımızı bitirelim. Pek çok anne baba şu hatayı yapıyor. Benim zamanımda, benim dönemimde, ben gençken, ben ergenken diye başlayan cümlelerle kendi zamanında yaşamış olduğu bazı durumları kendi penceresinden, kendi zihninden aktarmaya çalışıyor çocuğuna. En büyük hatalardan bir tanesi bu. Sizin zamanınız değil, sizin döneminiz değil. O dönemde yaşanmış olan problemlerle bu dönemde yaşanmış olan problemlerin arasında bile büyük fark var. Dönemlerin arasındaki fark cidden çok büyük ve ulaşılmaz. Siz kendi döneminizin özellikleriyle çocuğunuzu bugün şekillendiremezsiniz veya yargılayamazsınız. Veya o çocuğu kendinizle kıyaslayamazsınız. Kıyasladığınızda aslında sizi dinlemeyen, anlattığınız şeyi duymayan ve aynı zamanda size saygı duymayan gençler, ergenler oluşturmuş olursunuz. Unutmayın, bu dönem sizin yardımınızla beraber kolayca atlatılabilir veya yanlış davranışlarınızla ya da yardım etmeyerek pasif kalmanızla çok daha sıkıntılı bir hale gelebilir. Ama şurası çok önemli. Ergenlik dönemi sıkıntılı geçen bir insanın yetişkinlik döneminde sağlıklı bir psikolojiye sahip olması mümkün olmayabilir. Çocuklarınıza bu dönemde göstermiş olduğunuz destekle onları yetişkinlikte sağlıklı insanlar haline getirebilirsiniz veya bunun tersini yaparak, destek olmayarak onları sıkıntılı bireyler olarak hayatın içerisinde tutabilirsiniz. Tamamen bu durum sizin gayretinizle veya gayretsizliğinizle şekillenecek olan bir sonucu doğuracaktır. Bir başka programda farklı bir konuda görüşmek üzere. Esen kalın.